Şimdi tabii yani aslında bu tür terör eylemlerinin on bir Eylül'den itibaren değerlendirildiğinde tüm Batı'da bir İslamofobya, İslam karşıtlığı temelini beslediğini görmemiz lazım. Avrupa'da da biliyorsunuz geçen Mayıs ayındaki Avrupa Parlamentosu seçimlerinde radikal sağ partilerin birinci olduğu ülkelerden birisiydi Fransa. Dolayısıyla bu zemin zaten var. Yani radikal sağın yabancı düşmanlığı ve Müslümanlara karşı duyduğu şüpheler ve bazı radikal grupların ülkeyi terk etsinler yaklaşımı. Şimdi bu gittikçe en önemli tehlike bunun gittikçe merkezi siyaseti etkilemesidir. Merkezdeki partilerin böyle bir baskı altına alınmasıdır. Bu sadece Fransa için değil, aslında Almanya'daki Pegida hareketinin de gösterdiği üzere Almanya'da da e, güçlü bir damar. Katliamın, katliama verilen haklı tepkiden yola çıkarak insanlar e, Müslümanların Avrupa'da bir sorun olmaya, e, ciddi bir şekilde bir sorun, tehdit olmaya başladığını ve içimizdeki düşman e, haline geldiğini düşünebilirler. Böyle bir e, havanın e, yaygınlaşma ihtimali var. Ancak e, yani Hollande'ın ve diğer toplumsal kesimlerden gelen e, sorumlu açıklamaların, tabii İslam dünyasından ve Türkiye'den e, Erdoğan'ın yaptığı açıklamaların sağduyulu olması sevindirici olsa da e, yine de böyle bir temelin e, olduğunu düşünüyorum. E, en, en korkutucu olanı tabii bunun bir toplumsal çatışmaya dönmesidir. Yani Müslümanlara yönelik olarak e, ayrımcılığı e, arttıran ve fiziksel saldırılara dönen e, boyuta gelmesidir. Zaten böyle bir boyut var biliyorsunuz.
Hı hı.
Camilere karşı yapılan e, saldırılarda e, böyle bir tehlike var doğrusu. Bu gittikçe artan bir tehlike haline geldi.
Hı hı. Peki Hollande'ın yaptığı, yani Fransa Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamaları yeterli e, buldunuz mu? Çünkü bazı kesimler biraz daha e, sağduyulu, e, daha e, farklı, daha kapsayıcı bir açıklama beklediklerini ama o açıklamanın gelmediğini e, düşünüyor. Belki olayın şokuyla, belki de öyle bir düşüncesi olmadığı için. Siz yeterli buldunuz mu Hollande'ın açıklamalarını?
Yani durulan pozisyon açısından e, yani Fransa'nın birlik değerleri bağlamında söylemiş olması, işte İslamiyet'e ve Müslümanlara yönelik içerisinde olumsuz bir şey taşımıyor olması açısından bakıyorum. E, bu açılardan değerli. Ama tabii Müslümanların Avrupa'nın bir parçası olduğunu, e, bunun Müslüman toplumla direkt ilişkilendirilmemesi gerektiğini, terörün her farklı kesimden ve dinden gelebileceğini söyleyerek bir mesaj vermiş olsaydı tabii daha güçlü bir mesaj olurdu.
Hı hı.
Belki ileriki dönemlerde bu tür mesajları vermesi gerekecek Avrupalı siyasetçilerin. Aksi takdirde yani bazı güncel siyasi hesaplarla alttan gelen dalganın etkisiyle bu tür şeylerden çekinirlerse o zaman Avrupa'daki Müslüman toplumun entegrasyonu ciddi bir sorun olmaya devam eder.
Yani şurasını da görmek lazım. Bu terörün ortaya çıkışının sebeplerine bakıldığında mesele sadece bir takım radikal insanların aşırı fikirlere saplanmış olması olarak ve bunun da bir katliama dönüşmüş olması olarak açıklanamaz. Bunun temellerine inmek lazım. Neticede ben bugünkü yazımda da ifade ettim. Hı hı. Halen dünya batı merkezli bir dünya ve Orta Doğu'nun şekillenmesinde çok büyük etkisi olan bu ülkelerin Orta Doğu'daki sorunlarla da yakından alakaları var. Eğer ortaya Irak ve Suriye'de bir iç savaş çıkmış, yüz binler, milyonlar ölmüşse ve insanlar evlerinden uzaklaşmışsa bu tür sorunların Avrupa'yı etkilememesi de mümkün değil. Yani böyle baktığımızda Avrupa benim kendisiyle temasa geçmek istemediğim bir coğrafyadan bana gelen sorunlar var. Bu yabancı savaşçılar, ben bunları elimden geldiği kadar bitireceğim ve kapatacağım bir kale halinde Avrupa'yı diyemez. Hı hı. Ee, ve bu yüzden de kendi Müslüman toplumuyla da entegre bir e, politikayı üretmesi gerekir. E, yani oradaki Müslümanların e, gettolaşması gibi bir tehlikeyi gündeme getirir. Zaten çok entegre bir e, konumda olmayan e, topluluklar var, e, gruplar var. Bu daha da bunu arttırıcı faaliyette bulunur. E, düşünün ki e, yani on beş milyonu aşkın insanın e, tüm Avrupa'dan gönderilmesi söz konusu olamayacağına göre ve bu Avrupa'nın bir temel değer krizi olacağına göre e, bu konuda hassas davranılması lazım. Yani geçmişte e, Yahudilere yapılan e, soykırımın Avrupa'nın değerleri açısından ne kadar büyük bir travma olduğunu biliyoruz. E, Müslümanların da e, önümüzdeki e, yüzyılın Avrupa'sının içinde bulunduğumuz yüzyılın Avrupa'sının temel bir krizi haline gelmemesi lazım Müslümanların konumunun. E, bu anlamda çok yeni politikaların yapılması gerekiyor, e, üretilmesi gerekiyor. Sadece güvenlikçi perspektifle buna bakılamaz. E, daha nitelikli ilişkilerin kurulması gerekiyor. Tabii burada belki en önemli konu bugün bunu bize gösterdi. Sultanahmet'teki saldırıda gösterdi. Belki olabilecek saldırılara tüm Avrupa'da açık olmak lazım. Türkiye'de de açık olmak lazım. Çünkü Türkiye'de Avrupa'nın parçası.